Efendim anne? Ne? Dur, dur bir dakika tamam. Tamam sakin ol. Geliyorum şimdi.
Vallahi yavrum ben de nasıl kalktım bilmiyorum ki çocuğum işte kalktım yerimden gece ayağım dönüvermiş öyle. Uyku sersemi ne yaptım bilmiyorum ki evladım. Ya işte Necip'in bana son kazığı da bu oldu.
Annem.
Ha.
İstersen başka bir yere de gösterelim. Bir daha baksınlar olur mu?
Yok yavrum ben iyiyim çocuğum ben iyiyim. Sen ablanın peşine git olur mu? Ya bak o Necip kendini yaktı bir de ablanı yakmasın ne olur.
Ya anne şu halde bile düşündüğün şeye bak. Ya sen bunları düşünme. Ağrınsızın var mı onu söyle bana.
E Sinan ablam e, kırık ayak ağrır tabii. Ama ağrı kesici iğne yaptılar.
Allah'tan kesmediler.
Evet. Ne oluyor yahu? Atmayayım ben. Çekip vursaydım bir de bari. Ağzınızdan gel alsın yahu. Ay sizi yardıma çağıran da kabahat.
Öyle diyorsun da abla, polisler geldi direkt attık kendimizi sokağa ne oluyor diye.
Aa çok şaşırdım. Niye ki?
Ee, anneciğim istersen Ceyda sizi eve bıraksın. Ben de ablamların yanına gideyim.
Tamam.
Bir bakalım ne olmuş öğrenelim.
Ay anne çipe biniyoruz.
Abla.
Sinan.
Tamam. Tamam sakin ol bak ben buradayım.
Ne olur yardım et. Enişteni aldılar. Kurtar onu Sinan.
Tamam. Tamam sen hiç merak etme. Önce bir sakin ol. Ne olduğunu bir anlayalım.
Necip'im yapmamıştır. Çalmaz. Yapmamıştır o.
Yapmaz ablam yapmaz biliyorum.
Necip.
Yüzünü yere eğecek hiçbir şey yapmadım Havva. Güven bana, güven.
Kocamı nereye götürüyorsunuz?
Hanımefendi karakoldasınız, sakin. Kocanızın ilk sorgusu bitti. Şimdi nezarethaneye götürüyorlar.
Abla sen sakin ol ve burada beni bekle tamam mı? Memur bey. Memur bey. Bir saniye bekler misiniz? Bakın e, kendisi benim eniştem olur. Ve gerçekten böyle bir şey yapacak bir insan değil.
İki tane şahit var. İki şahidin de söylediği eşkale uygun. Kamera kayıtları incelendi. Üç dört sefer oradan geçtiği tespit edildi.
Bakın orası bizim mahallemiz. Yani sürekli geçtiği yerler. Zaten kendisi manavda çalışıyor. Yani belki sipariş getirip götürürken...
Manavdaki ceketinden yirmi tane iki yüzlük yeni banknot çıktı. Zaten çalınan paralar da bankadan daha yeni sevk edilmişti. Üzerinden çıkan paralarla ilgili çelişkili cevaplar veriyor. Bakın bu olay çok ciddi. yirmi dört saat içerisinde topladığımız delilleri savcıya götüreceğiz. Benden size tavsiye, eniştenize iyi bir avukat tutun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.